İstanbul, tarih boyunca medeniyetlerin buluştuğu özel bir şehir olmuştur. Bu muhteşem şehir, bin dokuz yüz otuz üç yılında havacılık tarihine de adını yazdırdı. Yeşilköy'de bulunan bir alan, Türkiye'nin ilk sivil havalimanına dönüştürüldü. Bu havalimanı, daha sonra Atatürk Havalimanı adını alacak ve Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı olacaktı. İlk zamanlarında küçük bir yapıya sahip olan havalimanı, Türkiye'nin havacılık alanındaki ilk adımlarını temsil ediyordu. Türk Hava Yolları'nın kurulmasıyla birlikte Atatürk Havalimanı, ülkenin gelişen havacılık sektörünün kalbi haline geldi. Havalimanının açılışı, Türkiye'nin modernleşme yolunda attığı büyük adımlardan biriydi. Bu adım, ülkenin dünyaya entegre olma isteğini ve geleceğe olan inancını gösteriyordu. Atatürk Havalimanı, ilk yıllarında askeri amaçlarla da kullanılıyordu. Ancak zamanla sivil havacılığın merkezi haline geldi ve Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi oldu. bin dokuz yüz ellili yıllarda başlayan modernleşme çalışmalarıyla birlikte havalimanı uluslararası standartlara uygun hale getirildi. Yeni terminal binaları ve pistler inşa edildi. Bu gelişmeler Atatürk Havalimanı'nın uluslararası alanda daha da tanınmasını sağladı. Havalimanı, Türkiye'ye gelen turistlerin ve iş insanlarının ilk durağı haline geldi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda Türk Hava Yolları'nın hızlı büyümesi, Atatürk Havalimanı'nın daha da gelişmesine katkı sağladı. Havalimanı, Avrupa ve Orta Doğu arasındaki önemli bir aktarma merkezi haline geldi. Atatürk Havalimanı sadece bir ulaşım merkezi değil, aynı zamanda Türkiye'nin ekonomik ve sosyal kalkınmasının da bir simgesiydi. Havalimanı, ülkenin dış dünyayla olan bağlantılarını güçlendirdi ve ticaretin, turizmin ve kültür alışverişinin gelişmesine katkı sağladı. Havalimanındaki yolcu sayısının artması yeni iş imkanları yarattı ve çevresinde büyük bir ekonomi oluşmasına yol açtı. Oteller, restoranlar, mağazalar ve diğer işletmeler havalimanının etrafında hızla çoğaldı. Atatürk Havalimanı, Türkiye'nin modernleşen yüzünü dünyaya gösteren bir vitrin haline geldi. Havalimanı, Türk insanının çalışkanlığını, misafirperverliğini ve dinamizmini yansıtıyordu. Gökyüzündeki kavşak, uluslararası bir merkez. Atatürk Havalimanı, stratejik konumu sayesinde Avrupa, Asya ve Orta Doğu arasında önemli bir köprü görevi gördü. Bu konumu, havalimanını uluslararası havayolu şirketleri için cazip bir aktarma merkezi haline getirdi. Dünyanın dört bir yanından gelen havayolu şirketleri, Atatürk Havalimanı'na düzenli seferler düzenlemeye başladı.
Bu durum, havalimanının uluslararası yolcu trafiğini önemli ölçüde artırdı. Atatürk Havalimanı, Türkiye'nin dünyaya açılan kapısı olmanın ötesine geçerek dünyanın buluşma noktalarından biri haline geldi. Yeni bir dönem, havalimanının kapanışı ve mirası. Yıllar içinde artan yolcu trafiğini ve değişen ihtiyaçları karşılamakta zorlanan Atatürk Havalimanı, iki bin on dokuz yılında ticari uçuşlara kapatıldı. Yerine İstanbul Havalimanı devreye girdi. Atatürk Havalimanı'nın kapanışı, Türkiye'nin havacılık tarihinde bir dönemin sonunu ve yeni bir dönemin başlangıcını temsil ediyordu. Atatürk Havalimanı, geride sadece beton ve çelikten yapılar değil, aynı zamanda sayısız anı, hikaye ve başarı bıraktı. Havalimanı, Türkiye'nin modernleşme yolculuğunun önemli bir parçası olarak tarihteki yerini aldı. Geleceğe bakış, Atatürk Havalimanı'nın yeşil geleceği. Atatürk Havalimanı'nın arazisinin bir kısmı İstanbul Havalimanı'nın iş yükünü hafifletmek için kullanılacak. Ancak arazinin büyük bir kısmı yeşil alanlara dönüştürülecek. Bu proje kapsamında parklar, bahçeler, spor alanları ve insanların dinlenebileceği alanlar oluşturulacak. Atatürk Havalimanı, gelecekte İstanbul'un kalbinde yer alan devasa bir yeşil alan olarak şehrin akciğerleri işlevini görecek. Bu proje şehrin yaşam kalitesini artırmanın yanı sıra Atatürk Havalimanı'nın mirasını da farklı bir şekilde yaşatacak. Atatürk Havalimanı'nın hikayesi, Türkiye'nin değişim ve dönüşümünün bir yansımasıdır. Havalimanı, geçmişin izlerini taşıyan, geleceğe umutla bakan bir simge olarak İstanbul'un silüetinde yerini koruyacak.